El Melikü Adilun isimli hikaye kitabımızın okuma etkinliğine devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, kaldığımız sayfa ve kad messeltü. Messele yumessilü temsil, bildiğiniz üzere rol icra etmek sevgili arkadaşlar. Rol. Temsil, mümessil, sınıf mümessili, sınıfı temsil eden, sınıf başkanı. Devrimiz zaten diyorlar ki, bu cümle önemli bir cümle. Çağımız tebliğ çağı değil, temsil çağıdır arkadaşlar. Çağımız deme çağı değil, yapma çağıdır. İcra etme çağıdır. Hani herkes konuşur. Herkes konuşur. İslam dininin de özelliği sözden çok eyleme, görüntüden çok niyete değer veren bir şey. Vakat messeltü, ben temsil ettim, icra ettim. Devre zemmari, devre zemmari, devr rol, ez-zemmari zurnacı rolü, es-sailil fakiri, es-sail dilenci, el fakiri fakir dilenci zurnacı rolü oynadım diyor. Ma'a ennil meliku ellezî istehze'ti bihi. Yani bununla birlikte ma'a beraber enni hiç şüphe yok ki ben el melikü kral, ellezî öyle kral ki istehze'ti bihi dalga geçtiğin, istihza ettiğin, küçümsediğin kral benim. İstehze'e yestehzi'u istihza. Es-sâilu se'ele yes'elu is'el sâilun mes'ulun. Sâilun isteyen, mes'ulun istenilen, sorumlu. Fakirun fakir, ganiyyun zengin arkadaşlar. Ve hineme vaktaki esnasında, zamanda, semi'tu işittiğim zaman, işittiğim vakit nezre ebiki babanın adağını. Ne demişti babası? Andolsun ki ilk önüme çıkan dilenciye vereceğim kızımı demişti. Böyle bir ahit. En yüzevvice ki evlendireceğine dair adağını, babanın adağını duyduğumda evvele seilin ilk dilenciye zehebtü gittim ile kasri validiki Babanın sarayına gittim. Ve de'aytu ve iddiada bulundum. Enni şüphe yok ki ben sailun dilenciyim. Dilenci olduğumu söyledim. Yahtacu ihtiyaç duyan, muhtaç olan ile ihsanin bir yardıma ihtiyaç olan bir dilenci olduğumu söyledim. Ve tezahartu ve gösterdim. Bil haceti vel fakri ve gereksinim ve fakirlik gösterisinde bulundum. Yani tazahara yetezaharu temarada aslında <coughs> öyle olmadığı halde yapmacıklık, yani tebeke ağlamadığı halde ağlıyor gibi yaptı. Temarada hasta olmadığı halde hastaymış gibi davrandı. Tezahara aslında öyle olmadığı halde, yani nedir? Hacet ve fakirlik içinde olmadığı halde öyleymiş gibi davrandı. Likey ki olsun, likey için etezevveceki seninle evlenmek için. Etezevvecu evlenirim, evleniyorum. Likey arkadaşlar fiili muzarinin başına geldiğinde sebep bildirir ve fiili muzarinin son harfini nasb eder. O zaman ne diyoruz? Likey etezevveceki. Vakad vefa. Vakad vefa. Muhakkak ki vefalı, vefakar oldu. Ne demek? Sözünde durdu. Vefa, evet, vefalı davranmak, vefalı olmak. Müminin de arkadaşlar örnek insanın da önemli bir özelliği vefalı olması. Ahde vefa göstermesi. Yoksa İstanbul'da bir semtin adı olarak kaldı şu anda bu kelime. Bir itiraz ettiğimizde diyor ki hocam söz verdik ya, para vermedik, altı üstü söz verdik diyor. Validuki bi va'dihi ve nezrihi, sözüne ve adağına vefalı davrandı. Mesela sevgili arkadaş diyor ki oğlum askerden sağ salim gelirse kurban keseceğim. Oğlu sağ salim geliyor ama kurban kesmiyor. Ya öyleyse söylemiş olunduk diyor. İşte şöyle bir haber alırsam şöyle yapacağım diyor. Yapmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar kendini kandıran İnsan çağı. Allah'ı kandırdım zannediyor. Aslında haşa öyle bir şey söz konusu değil. Ve e'atani ve bana verdi. İyyeki, seni bana verdi. Sana. Evet, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Günde 40 defa eğer farz ve sünnet namazlar kılıyorsak, çünkü Fatiha'sız namaz <clears throat> olmaz. Ve Fatiha'da nedir? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım isteriz. Sadece sana sığınırız. Litekuni olman için, li yine burada sebep bildiriyor arkadaşlar. Yine nasbeden edatıdır. Zevceten li, bana eş olman için. Ve kad fealtu ve yaptım hâze kullehu bunların hepsini, hâze kullehu bunların hepsini yaptım. Li enni çünkü ben ehbebtuki kethiran. Ehbebtu sevdim ki seni kethiran çok. Ve kad ehastuki ve muhakkak ki seni aldım ile hâzel kuhi ile hâzel kuhi bu kulübeye götürdüm. El mütevâzi'i nedir arkadaşlar? Mütevazi, basit nedir? Kulübeye aldım diyor. Ve hatemtu aleyki ve sana seni mahkum ettim ya da sana farz kıldım, yapmanı istedim. En tuiddi ta'ame ve hatemtu hateme yahtemu hatmen kesin farzmış gibi yapma. En tuiddi hazırlamanı et ta'ame yemeni hazırlamanı istedim kesin olarak. Ve tegsili ve yıkamanı istedim el atbaka tabakları, çömlekleri, kapkaca. Ve turettibi ve düzenlemeni el menzile eve çeki düzen vermeni de istedim. Kesin bir şekilde. Ve te'meli ve yapmanı, üretmeni es-silele sepetleri yani kamıştan sepetler. Ve teğzili ve örmeni es-sufe yünü. Ya bütün bu işleri ben bilerek yaptım sana. Başka ne istedi arkadaşlar?
Ve tetteciri ve ticaret yapmanı fil evani kapkaçak, burada kapkaçak, es-siniyeti Çin işi kapkaçakla li'u'tiyeki sana vermek için dersen bir ders vermek için fil i'timadi güven konusunda alen nefsi kendine güven konusunda sana ders vermek için. Ve hubbil ameli ve çalışmayı sevme konusunda sana ders vermek için. Ve ademil ittikali ala ahadin. İttikal dayanmak. Ademil ittikal dayanmaksızın, adem yokluk demek, ala ahadin herhangi bir kimseye dayanmaksızın yaşamayı öğretmek için. Ve enel cundiyyü ve ben o askerim. Neymiş? Ellezî kâne fis-sûhi çarşıda olan asker benim. Hani at sırtında gelip tüm vazoları, çanak çömlekleri kırdı ya sevgili arkadaşlar. O benim diyor. Ve kessere ve kırdı. Kessere yükessür teksir arkadaşlar. Parça parça etti. Öyle kesere kırdı ama kessere bir mübalağa var arkadaşlar. Böyle parça parça etmek. Leki senin için kırdı. Külle mâ fil hanuti. Dükkanda ne varsa, senin için olan dükkanda ne varsa hepsini ne yaptı? Kırdı diyor. Nasıl? Min edevatin. Edatun, edete, edetani, edevat. Edatun, edatun, edetani, edevatun. Min edevatin siniyetin ve zücaciyetin. Cam ve Çin edevatları. Yani edevat arkadaşlar, alet edevat deniyor ya böyle alet edevat. Kapkaçak. Ne varsa. İşte vazodur, bardaktır, kupadır, çanaktır, çömlektir vesaire. Çin ve cam. Vakat evcebtü ve vacip kıldım aleyki senin üzerine en tehdumi hizmetli olmanı, hizmet etmeni, bir matbahı mutfağımda da hizmet etmeni emrettim, görevlendirdim.
Faraditi, sen hoşnut oldun, razı oldun, sesini çıkarmadın. Yani bir prensesken bütün bunları hiç gocunmadan yerine getirdin. Bil hizmeti, hizmet etmede, vel ameli, çalışmada, fil matbahi, mutfakta, çalışmada ve hizmet etmede razı oldun. Ve kabilti, ve kabul ettin, en teişi, yaşamayı. Aşe mazi, yaişu muzari, iş emir. Ayşe mesela. Ala bekaya taami, yemek artıklarıyla yaşamayı kabul ettin. Ve kad rettebtu, ben planladım, rettebe yürettibu tertip, hâze küllehu, bunların hepsini, li'u'tiyeki, sana vermek için, li'u'tiyeki dersen, bir ders vermek için. Nasıl bir ders? Fit tavadu'i. Arkadaşlar Türkçe'de kullanılır tevazu. Tevazu ehli. Mümin mütevazi, münafık kibirli olur arkadaşlar. Mümin merhametli, münafık zalim olur arkadaşlar. Mümin udvaniyette yani düşmanlıkta ölçülü olur. Münafık ölçüsüz olur. Onlara su bile vermeyeceğiz der. Bakın Hazreti Hasan, Hüseyin, Kerbela vesaire bu vakaları iyi bilin. Femen tevâda, kim tevazuda bulunursa, mütevazi olursa, lillahi, Allah için, Allah için mütevazi olan kim var ise olursa, refa'ahu, refa'a yükseltti, yerfa'u yükseltiyor, İrfa yükselt, refa'ahu, evet bakın burada prensesimiz kralla evleniyor. İşte izleyiciler ama genelde masal tabii. Ne diyor burada arkadaşlar? Refa'ahu, Allah onu refeder. Allah onu yüceltir. Kim Allah için men femen tevada'a lillahi rafa'ahu, kim Allah için tevazu gösterirse, tevazu takınırsa Allah da onu ne yapar? Yükseltir.
Ve litetruki arkadaşlar, ve litetruki ve terk etmen için el fahra öncü ve tekebbüre ve tekebbürü, gururlanmayı, kibri, vel istihza'e ve dalga geçmeyi, bin nasi insanlarla dalga geçmeyi, alay etmeyi, onlara karşı böbürlenmeyi, işte ben şuyum buyum demeyi terk etmen için. Ve ihanetehum ve onlara azarlamayı, ve killete zevki ve edepsizliği, yani estetik yoksunluğu, killete azlık, ezzevk estetik, ve su'el edebi ve edep azlığını, vel âne kad tübti, yani bunları terk etmen için, bu saydıklarını terk etmen için yaptım. Vel âne şu anda kad tübti, tövbe ettin. Tâbe yetubu tüb, taibun. Mesela ettâibu min zembihi kemen lâ zenbe leh. Yani günahından pişman olup bir daha işlememeye söz veren kişi işlememiş gibi olur. Ve nedimti ve pişman oldun ale ma fealti yaptığına, ale o şeye, ne ana, ma fealti ma ismi mevsul arkadaşlar. Fealti yaptığın şeye karşılık pişman oldun. Ve teavvetti alıştın el i'timade alen nefsi, nefse dayanmaya alıştın. Yani kendinden başkasına güvenmemeye alıştın. Yani ben yaparım, ben ederim dedin. Ve rağbete fil ameli ve çalışmaya hevesli olmaya alıştın. Yani çalışmaktan yüksünmedin, zorsunmadın. Rağbet burada arzu, istek arkadaşlar. Ve tedbire ve tedbir şuunil beyti ev işlerine Da rağbet oldu. Tedbir, idare etmek, yani ev işlerini tedbirledin, başıboş bırakmadın. Ve esbahti oldun. Esbaha yusbihu isbih arkadaşlar fiili muzarinin başına gelirse yardımcı fiil görevi görür. Kâne ve kardeşleri. Burada oldu manasına. Ve asbahti oldun, tuhsinine güzel yapar oldun. Muameleten nasi, muameleten nasi insanlara karşı muameleyi, davranışları güzel yapar oldun. Yani artık onları aşağılamıyorsun. Ve tufekkirine fekkere yüfekkiru tefkir, müfekkir, müfekker arkadaşlar ve tefekkür ediyorsun fi şuurihim, yani onların hissettikleriyle de ilgili düşünüyorsa acaba neler hissediyor gibi. Vasırtı ve oldun meselen bir örnek oldun. Aliyen yüksek bir örnek. Lil kanaati, kanaat hırsın zıttı, açgözlüğün zıttı kanaattır. Ve rıza ve rızanın, ya razı olmak, içinde bulunduğu konumdan memnun olmak. Ve tavadu'i mütevazi olmak. Ve taati itaat etmek. Ve sabri sabırlı olmak. Sen bütün bunlarda yüksek bir örnek oldun artık. Ve zehebet seyyi'etuki kötülüğün gitti. Seyyi'etün kötülük demek. Ve hasunet ve güzelleşti. Tasarrufatuki yaptıkların, eylemlerin güzelleşti. Ve entehel mâzi bimâ fihi. Mazi içindekilerle birlikte bitti. Yani geçmiş geçmişte kaldı. Ve senebde'ul leylete bu gece başlayacağız. Hayatenel cedidete. Yeni hayatımıza bu gece ne yapacağız? Başlayacağız. Hayatenel hakikiyete, gerçek hayatımız. Hayatene hayatımız el hakikiyete, gerçek. Elleti öyle gerçek hayatı ki la iddiae, herhangi bir iddia, herhangi bir şey olmayan, fihe içinde ve la tazahure ve yapmacıklık olmayan. Ne bir iddiamız var, ne bir yapmacıklığımız var bu hayatta.
Ve senehtefilü leylete, ve bu gece tören yapacağız. Bizevacine, evliliğimiz nedeniyle, ihtifalen tören, resmiyen resmi bir tören, fi kasrine hâze, bu sarayda, fi kasrine hâze. Ve enti emiretu, ve sen prensessin, ve zevcetu, ve hanımsın, zevcesin, eşsin. Ve enel melikü, ve ben kralım, ve zevcu, ve eşim, erkek eş. Ve seyahduru, ve gelecek, ba'da kalilin ebukil meliki, yani az bir davetli gelecek. Kim bunlar? Ebukil meliku, kral baban, ve ummukil meliketü, ve kraliçe annen, ve cemi'u efradi usretuki, ve tüm aile efradın. Ve kad hadarti el vasifatu, hadarat el vasifatu ve ahdarna leha melabiseha cemilete. Evet. Ne diyor? Ve hadarat geldi arkadaşlar. Kim geldi? El vasifatu. Vasifat. El vasifat. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bu vasifetüde duruyoruz. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. Arkadaşlarınıza yine tavsiye etmeyi, derslerimizi takip etmeyi, tekrar tekrar dinlemeyi lütfen unutmayın. Hepiniz mutlu kalın, sağlıcakla kalın.